kozmopolit, o kadar farklı ırkların, inanışların olduğu bir topraktan çıkmak benim şiirlerimin ana damarını oluşturdu. Ve şiirimin de ana nesne, ana teması, ana direği insan benim. Yani e, işte şekil, işçilik, şiirde işçilik, şekil, temalar, başka temalar, bir sürü şey var.
Evet.
Ama özünü oluşturan şey insan. Çünkü e, diyeceğim var. O topraklardan getirdiğim söylenmemiş, özellikle kadınların söylemediği, anaların söylemediği, gizli kalmış, e, sadece erkek ağzından söylenmiş, kadın gizeminin fark edilmemiş, aralanmamış kapılarını ancak orada yaşamış bir kadın diliyle ben şiire aktardım. Bu anlamda şiirlerim incelendiğinde e, öncelikle insan, ama insanın kadın ve çocuk e, görüntüsü e, ön plandadır. İki küçükten başladım diyorum her zaman. Bir tanesi kadın, bir tanesi çocuklar.
Evet.
Çünkü onları birbirinden ayırmak da olası değil. Yani bir toplumda kadın eziliyorsa, dayak yiyorsa o çocuk da, onun çocuğu da tanıyordur şiddeti. Annesi dövülen bir çocuk şiddeti çok küçük yaşlarda tanıyarak bir dönem sonra da kendisi karısını dövmeye ya da çocuğunu <laughs> dövmeye başlıyor.
Evet. Evet.
Bu tarihsel bir süreci devam ettiren bir olgu bildiğin gibi.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da e, daha bunlara zaman zaman geleceğiz sanıyorum ama ben madem Malatya'dan ettik, bir e, kimliğimi de bir anlamda otobiyografik bir şiir olan e, bir şiirle devam edelim.
Evet.
Sen İstanbul'a aldırma. Caddebostan'ına Malatya'dan geldim. Kara trenlerin uzun düdükleri kulağımda. Haydarpaşa kapılarını maviye açmış. Rüzgar martıya yakışmış, balıklar suya. Hangi renkti sustuğum Göztepe'nin kıyısında? Yüzümde İstanbul'a aykırı bir şey. Yavrusunu emzirmeyen analar gibi itiyor elinin tersiyle gerisin geri. Saçlarımın kokusu bu kente esmer ve kadınlığım dik duruyor yollarına. Bir oyuk açıldı, yarıldı nar. O gün müydü kendime bir isyan aldım. Taş yerine şiir aldım, bindim tramvaya. Moda şarkılar söyledim, üvey baktım denize. Orayla bura arasında parçalandım. Madam, bu İstanbul sizin mi?
Padişah yaşıyormuş. Saraylar eskise de yenisini yaparlar. Yüzümüzde göçmen duruş, inkar, uyum ve kapıda tekrar. Dilimden kimliğimi aldılar. Arzuhal yazdım, kabul bekledim. Zaman dolmuş, katipler yoklar. Aynı balıkçıydı, kuşkum yok. Saçı sakalı köpüklü beyaz. Yaz dedi. Bütün insanların sokağında ölüm ve aşk aynı renkle dolaşır. Sen İstanbul'a aldırma.
Evet.
Evet.
Evet Arife Kalender, ekranda kitaplarınız tek tek görünüyor, kapakları.
Teşekkür ederim.
Şiirden geçelim şu çocuk kitaplarına. Bir Derenin Şarkıları, bir de Kuşlar Geçiyor.
Evet.
Nereden aklınıza geldi çocuk kitabı yazmak?
Bunlar çok daha e, buharı, buharı üzerinde kitaplar.
Evet. Evet.
E, şimdi benim kalabalık bir aileyiz.
Evet.
E, yeğenlerim var. Onlara yazın gezdirirken deniz kenarında ya da oyalarken zaman zaman, biliyorsun en temiz limanlar çocuk yürekleri, en güzel limanlar onlar. Onlarla birlikte olmak biraz da taze tazelenme getiriyor insana. Yorulduğum zamanlarda ben kız kardeşimin çocuklarıyla çok ilgilendim. Onlarla e, oynarken e, baktım bazı sözcükleri, e, bazı ifadeleri direkt şiir çocukların. Onlar farkında değil tabii.
Evet.
Örneğin e, Kuşlar Geçiyor da Orkun Berk Bulut'a e, ithaf etmiştim. Kız kardeşimin oğlu. Şöyle dedi bir gün. Atatürk'ü çok seviyorum. Atatürk bizi kurtardı. Sonra, sonra döndü dedi ki Arife, biz Atatürk'ü özlüyoruz ama dedi Atatürk bizi özlemiyor mu?
Evet.
Ben oradan tabii hemen işte Atatürk biz seni özlüyoruz ama sen kurduğun cumhuriyetini özlemiyor musun gibi bir düzenleme. Giderek ben onu konuşturup ondan sohbet ederken ondan bazı imgeleri alarak bir de niye bir çocuk şiiri yazmıyorum?
Evet.
Ama bunu artık altı yedi kitaptan sonra
Bir, bir özelliği çıkıyor, bir çocuk öyküsü, çocuk romanı, çocuk masalı değil bu, çocuk şiiri.
çocuk şiirleri.
Evet, evet.
Şimdi e,
Bence kitap yayınlarınca yayımlandı.
e, bence bence kitaplarından yayınlandı ve yeni yayın ben Bursa Kitap Fuarı'nda elime geldi.
Evet, evet,
Şunu söyleyebilirim, belki e, direkt e, hiç şiirle uğraşmadan başlasaydım belki e, çok zor olmazdı benim için.
evet,
Ama şiirin ne olup ne olmadığını tanıdıktan sonra çocuk şiiri yazmak çok zor geldi. Şunun için zor geldi.
evet,
E, büyükler için her konuda yazabiliyorsunuz.
Evet.
Özgürlük alanınız çok geniş, yazma alanınız. Ama çocuklara şiddetten bahsetmeyeceksiniz, korkudan bahsetmeyeceksiniz, ölümden bahsetmeyeceksiniz, eğitim kurallarını aşan şeyler söylemeyeceksiniz. Yani e, yazı, şairi kısıtlayan birçok olgu var. Dolayısıyla da şiirin, şiiri tanıdıktan sonra bunları yazmam benim için çok daha iyi oldu. Ayrıca da şunu da söylemek istiyorum. Yani her şairin yüz yaşındaki bir insanın şiirini de bir bebeğin şiirini de yazabilme gibi geniş bir alanda e, koşturması <laughs> gerekiyor.
Evet.
O anlamda da benim için çok özeller ve çok e, severek hazırladığım iki kitap oluyor bunlar.
Evet. Evet, şiir dışındaki çalışmalarınızdan Bendeki Malatya.
Evet.
Nedir? Adı bir şey ifade ediyor galiba.
<laughs>
Bendeki Malatya. Ne demek? Malatya'nın sende kalanı.
Ben de kalanı. <laughs> Evet.
Onu hangi yayın evi yayımlamıştı?
Bunu e, Heyamola Yayınları biliyorsun.
Heyamola yayınlarının bir dizi, dizi, memleket dizisi var onda.
Evet, evet. Kentler ve e, e, ilçeler e, dizisi yapmıştım. Bir gün bir kitabımın hazırlığı aşamasında sevgili Ömer Aslan'la konuşurken yayıncı, Heyamola Yayınları'nın sahibi dedi ki Arife abla, Malatya ile ilgili senden dedi bir kitap bekliyorum. Dedim Ömer, benim düz yazı çalışmalarım yok. Yani var tabii, şiir incelemelerim falan var ama yani kitap boyutunda roman, öykü tarzında bir çalışmalarım yok. Ama yok dedi, siz ben sizden dedi Malatya'nın dedi, çok uzun süre de oldu Malatya'dan ayrılalı. Dolayısıyla da adlar değişmiştir, köyler değişmiştir. Özellikle köylerin, kentlerin adlarını, sokakların adlarını değiştirme gibi bir alışkanlığımız var ya, var ya nedendir bilmiyorum. Yani artık Malatya biraz e, bana yabancı. Yok dedi, ben sizden bir Malatya kitabı istiyorum. E benim tanıdığım Malatya yetmişli yılların, altmışlı yılların o yani e, siyasal dönemlerin etkin olduğu, e, e, okuma ve kültürlenme programlarının çok yoğun yaşandığı bir dönemdeydi.
Evet.
Sonra yok dedim, sanıyorum yazamam dedim. Sen bir düşün dedi. Bir ay kadar bir süre içerisinde baktım ki ben Malatya'yı yazıyorum.
Evet.
<laughs> Başlamış bana çocukluğumdan itibaren.
Evet.
O nedenle bir otobiyografik kent kitabıdır. Yani yetmişe kadar olan Malatya'nın sosyoekonomik yapısı, inanç biçimi, örneğin Alevilik, Bektaşilik, e, e, Anadolu'daki yapılanmasıyla, bugünkü değil Anadolu'daki yapılanmasıyla köylerde nasıldır, kentlerdeki ilişkilerde ne gibi zorluklar yaşıyorlar.
Evet. Evet.
Bu anlamda e, hem komşuluk ilişkileri, hem başka inanışların birbiriyle ilintileri, hem insani ilişkiler, toplu, sosyolojik, ekonomik, siyasal e, hareketler, hem de benim e, çocuk ve öğrenci gözüyle ortaokullardaki, ortaokul lise çağlarındaki bakışımı, ailemi, e, duygularımı, hayallerimi yansıtan bir kitap oldu.
Evet.
Yani bu anlamda hem kentin tarihçesi hem de bir anlamda benim tarihçem oluyor.
Evet. Bir düz yazı kitabı daha. Ee, Ahmet Muhip Dıranas, Oktay Rifat, Behçet Necatigil, İlhan Berk, Özdemir Asaf, e, Arif Damar, Metin Eloğlu, Şükran Kurdakul, Turgut Uyar, Edip Cansever, Cemal Süreyya, Gülten Akın, Melisa Gürpınar, Ataol Behramoğlu. Bütün bu şairlerle ilgili incelemeler yaptınız, yayımladınız.
İnceleme, araştırma. Evet.
Her birinden birer şiir örnekleri, örneğiyle Şiir Irmakları adıyla kitaplaştırdınız. Puhenix yayınlarınca yayımlanmıştı bu.
Evet.
Bu nereden aklınıza gelmişti? Bir dergi yazısının e, esin verdiği bir e, olay mı oldu bu? bir, iki, üç, dört derken.
Şimdi sevgili e, Öner, e, sen de belki katılacaksın. Bizde kültürel e, gelişim diyalektik olarak zincirleme birbirini takip edip birbirini doğurarak olmadı.
Evet.
Hep siyasal kesintilere uğradı. Ve hep e, koşullanmış bakışlarla devam etti. Örneğin e, işte sol kesim gençler şu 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 kitapları okuyacak, sağ kesim gençler şu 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 kitapları okuyacak gibi. Yani buna bizi direkt zorlayan bir şey yoktu ama e, içi, bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz hareketler ve ilişkiler e, bizi yanlı okumalara yönlendirdi. Örneğin ben e, seksen beşlere kadar ikinci yeni şairlerini çok fazla okumuyordum.
Evet.
Benim okuduğum şairler Ahmet Arif, Nazım Hikmet, Enver Gökçe, Neruda, e, Mayakovski vesaire. Yani birçok, benim kuşağımdan birçok şair gibi.
Evet, evet.
O dönemden sonra yani Edip Cansever'i niye ben okumadım, niye okumuyorum sorusunu sordum. E, Turgut Uyar'ı niye tanımıyorum? Ya elbette tanıyorum, elbette okumuşumdur ama bir şairi bir kitabıyla tanımak tanımak değildir.
Evet, evet.
Ee, onun için de Sabahattin Eyüboğlu der ki bir yazarı bir kitabıyla tanımak onu öldürmektir der. Bir kitapla e, o, o yazarı.
Evet, evet.
Dolayısıyla da bir şairden başlayarak onun tüm kitaplarını başlayarak okuma eğilimi geliştirdim. Bunun ilkini de Edip Cansever oluşturuyordu. Sırf okumak için başladım ama, ama o kadar çok sayfa kenarlarına notlar almışım, çizmişim ki bir baktım. Yani on sayfalık, dokuz sayfalık yazı olacak. Niye dedim ben bunu başkalarıyla paylaşmıyorum?
Evet.
Dolayısıyla da Cumhuriyet Kitap Eki'nde ilk kez böyle bir inceleme başladı.
Evet. Ardı ardına çıktı sonra.
Sonra çok keyif aldım çünkü e, beni de derinleştiren, bir şairi de derinleştiren kültürel olarak bir çalışmaydı bu.
Evet. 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 Evet.
Her biri altı yedi aylık çalışmalardır onlar.
İşte daha sonra bunu diğer saydığın, isimlerini saydığın Türk şiirinin ustaları e, aldı.
Evet, evet, evet.
Ve e, çok da iyi oldu çünkü kendi şiirim nerede, e, kimlerden esinlenmişim, tekrarım var mı, e, bir şiirin özgün olabilmesi için hangi e, koşullar gerekli gibi kendi uğraşlarıma ışık tutan çalışmalar oldu onlar. Şimdi bunun ikinci cildi çıkıyor.
Evet, evet.
E, birinci cildinin ikinci baskısı, ikinci cildi e, iki cilt olarak yayınlanıyor. Bence kitaptan bugün yarın okurla buluşacak durumda.
Evet, hayırlı olsun diyelim ona.
Teşekkür ederim.
Evet. Kendimi size bıraksam ne olur? Alır mı kitabınız beni de içeriye? Sorunsuz, sormasız, çıplak ayak koşarak varayım sevinçlere. Gidip ara sıra şikayet edeyim kendimi. Yengesi olsun heveslerimin teyzesi. Ya da kaygısız uzanayım balkondaki sedire. Bir arı kadar mutlu fesleğen kokusuna konsam hızlı bir el vurur mu dalgınlığımın üstüne? Sıçrar cehennemin sınır ateşi, ben yanarım, komşum yanar. Patlama sonrası her yer cam, ecel uzak değil kimseye. Sürüden uzaklaşan filin ölümü hangi dilde, kimse var mı anlayacak feryadını imdat diye? Kendimi size bıraksam ne olur, alır mı kitabınız beni de içeriye? Kitap Dışı Yalnızlık adlı şiirinde bunu diyorsunuz. Evet, şiirlerinize geçmeden önce son. Hem şiir hem de bir destan. Yedi iklim dört mevsim. Gerçekten bir e, Türkiye destanı demişsiniz buna. iki bin yedide çıkmıştı.
Evet.
iki bin altı, Ekim iki bin altı. E, Doğu, Güneydoğu, Kuzey İç Anadolu, Güneybatı, e, Kuzeybatı e, diye gelip sözlüğüyle, kaynakçasıyla e, hem bir e, manzum destan, hem şiir, hem nesir gibi.
Arada arada e, masallar var.
Bu nereden aklınıza gelmişti? Niçin e, bir şair olarak böyle bir destana imza atıp kendi şiirinizi riske attınız diye sorayım.
Ee, evet, bu güzel bir soru gerçekten.
Evet.
Ee, biliyorsun e, Öner, e, her yazı e, şairden ya da e, yazarın kaleminden çıkmadan önce geniş bir süreç geçiriyor beynimizde ya da ruhumuzda. E, ben e, Deli Bal kitabının son bölümünde Ağrı İstanbul'a benzer diye daha küçük bir destan çalışmasıyla o kitabı bitirmiştim.
Evet.
Ve bir gün hiç ummadığım bir anda e, Ağrı İstanbul'a benzer diye on numaralı on tane şiir peş peşe e, şiir beni esir aldı. Yani sadece yemek yemeye kalktım, uyumadım bile ve o dizi şiirler tamamlandı. Sonra bazı söylemlerin şiirden taştığını fark ettim. Yani öyküye ait değil ama şiire de fazla. Çünkü teması var, yürüdüğü bir yol var, bir izleyi var. Yani şiir gibi e, kelebek e, konuşları da yapmıyor.